Mersin'in Tarsus ilçesinde tıra arkadan çarpan otomobilde yaralanarak sıkışan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarılıp ambulansla hastaneye kaldırıldı. VA'nın kullandığı 01 AK 918 plakalı otomobil Eskişehir Mahallesi'nde sürücüsünün adı öğrenilemeyen 63 AAS 241 plakalı tırın dorsesine seyir halindeyken arkadan çarptı. Yaralanan VA sürücü koltuğunda sıkıştı.
Az daha kes. Kes abi, kes, kes, kes. Tamam, ben
İhbar üzerine bölgeye 112 acil sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Az daha kes.
İtfaiye ekiplerince bulunduğu yerden çıkartılan sürücü ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Kes. Tamam. Hayır.